Ahmet, hiç kimse gelmemiş sınıfa. Bir tek sen gelmişsin. Evet hocam, bir tek ben gelmişim. Neden öyle oldu? Hiç kimse gelmedi. Son hafta diye galiba. Bilir Ahmet, son hafta diye gelmemiş de olabilirler. Neyse, biz seninle baş başa ders işleyebiliriz. Ne? Baş başa mı ders işleyeceğiz? Ee, olamaz ya. Evet Ahmet, ne oldu, üzüldün mü? Sevinmeni beklerdim. Ya hocam, ben de hiç ders işlemeyip eve gideceğiz zannettim ya. Neden geldim ben okula, neden? Ahmet, öğretmenin yanında olduğunun farkındasın değil mi? Ee hocam? Ahmet, senin ben sözlüğüne sıfır verdim. Bu, bu, bu davranışından dolayı. Ne? Olamaz, sözlüğümden sıfır mı verdiniz? <laughs> Kim oğlum yani? Evet oğlum, ne yapayım, sen de derse katılmak istemiyorsun demek ki sözüne sıfır vereceğim. <laughs> Hocam, sizi söyleyeceğim öğret anneme. Ay, babama söyleyeceğim sizi ya da babama, anladınız mı beni? <laughs> Babana mı söyleyeceksin? Ee, tamam tamam, bir dakika dur. Ee, tamam ee, senin sözüne yüz veriyorum Ahmet. Geçtin sınavdan, senin sözüne yüz veriyorum. Heh, böyle adam olun hocam, tamam mı?